Sevgili Galatasaraylılar, hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Galatasaray seçim sürecine girdi. Adaylar Eşref Hamamcıoğlu ve Dursun Özbek Galatasaray Divan Kurulu'na listelerini verdiler ve Galatasaray'da seçim yarışı resmen başlamış oldu. Tabii ki Dursun Özbek'in işte bu süreçte seçim takviminin ötelenmesiyle birlikte aday olmak için güçlü bir yönetim kurulu listesi oluşturabilmek için yeterli zamanı bulduğu için ve camiadan, camianın ileri gelenlerinden, ombudsmanlarından aday ol, Galatasaray'ı bu karanlık durumdan kurtar diye kendisine baskı yapıldığı için Dursun Özbek aday oldu. Listesinde tabii ki güçlü isimler var. Dursun Özbek'in en büyük avantajı daha önce Galatasaray Başkanlığı'nı başarıyla icra etti. Yıldız isimler transfer etti ve bu yıldız isimlerden bir sonraki yönetim bu isimleri satarak paralar, paralar kazandı. Galatasaray e, kasasına e, bu isabetli transfer nedeniyle e, para konulmuş oldu. Şimdi Dursun Özbek e, ustalık döneminde tekrar Galatasaray e, kulübüne e, başkan olmak için Eşref Hamamcıoğlu ile yarışacak. E, ben e, Eşref Hamamcıoğlu'ndan e, bir adım önde görüyorum. Hatta e, bu yarışın favorisi olarak görüyorum Dursun Özbek'i. Dursun Özbek önümüzdeki günlerde Fatih Terim'e mutlaka kapısını çalacaktır ve Fatih Terim'e e, benim teknik direktör adayım e, sensin diyecektir. Çünkü Torrent'le ne Eşref Hamamcıoğlu ne de Dursun Özbek çalışmak istemiyor. Torrent'le yollar ayrıldıktan sonra e, Eşref Hamamcıoğlu'nun e, Fatih Terim'le e, çalışma gibi bir düşüncesi yok ama ben e, Dursun Özbek'in bir numaralı teknik, ada, teknik direktör adayının Fatih Terim olduğunu e, düşünüyorum ki böyle zaten. Ve Fatih Terim de bundan bir ay önce İngiliz basında The Athletic'e yaptığı açıklamada, İngiliz basında yaptığı açıklamalarda da Türkiye'de Galatasaray dışında başka takımı düşün, e, çalıştırmam gibi bir düşüncem yok. E, bu imkansız gibi bir şey. E, tekrar e, Galatasaray'da e, çalışmayı düşünüyorum demişti ve işte o fırsat Fatih Terim'in eline gel, önüne geldi. E, Dursun Özbek'in e, Fatih Terim'e nasıl bir projeyle gideceği de önemli. Tabii ki burada e, maddi şartlar önemli, transfer bütçesi önemli, alınacak yıldızlar önemli. Fatih Terim e, bu Dursun Özbek'in kendisine sunacağı e, projeleri e, mantıklı bulursa, e, kafasına yatarsa e, Galatasaray'da yeni bir Fatih Terim dönemi tekrar başlayacaktır. Yani Fatih Terim olmazsa Okan Buruk da Eşref Hamamcıoğlu tarafından ya da Dursun Özbek tarafından e, düşünülebilir. Eşref Hamamcıoğlu'nun e, Zidane Zidane kozunu oynadığı söyleniyor. Zidane iddiaları var. Eşref Hamamcıoğlu'nun Zidane'dan randevu istediği ve Galatasaray Teknik Direktörlüğü konusunda Zinedine Zidane'la masaya oturulacağı söyleniyor. Tabii ki iddialar havada uçuşuyor. Önümüzdeki günlerde seçime çok az süre kala, sonuçta Haziran ayı on bir Haziran gibi Galatasaray'da seçim yapılacak ve bu seçim öncesinde işte santrafor gibi isimler de ortaya çıkacaktır. Yıldız isimler, işte trans, e, teknik direktör konusunda netleşen e, ifadeler kullanacaktır. Başkan adayları e, seçim yatırımı ile ilgili yapacakları konuşmalarda bunlar önemli. Ama Galatasaray'da tabii ki gidecek olan isimler de olabilir. Bunlardan biri Kerem Aktürkoğlu. Lyon'un ciddi bilgisi var. E, mevcut başkandan Burak Elmas'tan Lyon'a gitmek için e, Kerem Aktürkoğlu'nun izin istediği e, ifade ediliyor. E, ama şu anda e, hiçbir harcama yetkisi ve transferde e, gelecekler gideceklerle ilgili olarak bir çalışma yapamayacağı için, çünkü Galatasaray'da e, seçim, seçim süreci hızlı bir şekilde devam ediyor e, ve e, maddi konularda harcama yetkisi yeni yönetimde yok. Şu anki yönetimde olmadığı için e, net bir e, ifade kullanamıyor Burak Elmas yönetimi. Gelen yönetim de tabii ki e, Eşref Hamamcıoğlu ya da e, Dursun Özbek olursa e, ve cazip bir teklif gelirse, gerçekten Lyon'un teklifi çok cazip olursa e, koltuğa oturan başkan adayların, başkan adaylarının herhangi biri Kerem Aktürkoğlu'nun gitmesine izin verebilir. Çünkü kasa kolaylığı gerekiyor. Galatasaray'da şu anda e, bir milyar lira gibi bir paraya ihtiyaç var. Futbolcu ödemeleri, e, diğer ödemelere baktığınızda bir milyar lira gibi bir taze bir paraya ihtiyacı var Galatasaray'ın. Tabii Dursun Özbek bu konuda şanslı. Kasa kolaylığı sağlayacak maddi imkanlara sahip. Ee, ama dediğimiz gibi Galatasaray'da e, o seçim günü neler olacak e, hep birlikte göreceğiz. Ama ben Dursun Özbek'in e, bir adım önde olduğunu şimdiden ifade edebilirim. Tabii Marcao gibi, Nelson gibi oyuncuların da satılma durumları zaman zaman gündeme geliyor. Buralardan Galatasaray satıp para, e, kasaya para koyma düşüncesi olabilir. Ama ben şunu söyleyebilirim. Dursun Özbek e, gelirse ki e, gelmeye daha yakın aday benim düşünceme göre e, ne Kerem Aktürkoğlu'nun, ne Nelson, ne Marcao gibi önemli isimlerin takımda kalmasını isteyecektir. E, satılmasına izin vermeyecektir ve kadroyu da daha güçlendirip güçlü bir Galatasaray'la birlikte e, şampiyonluğun en güçlü adaylarından biri olarak e, yola devam edecektir. Yani Galatasaray'da dediğim gibi hareketli günler yaşanıyor. Şu anda Galatasaray'ın e, önce teknik direktörünün belli olması gerekiyor. Diğer taraftan da e, adaylar e, listelerde önemli oyuncularla ilgili çalışmalarını da sürdürüyorlardır. Çünkü göreve geldikten sonra bu konuda e, tek tek transferler peş peşe gelecektir mutlaka. Yani Galatasaray'da e, net olarak e, şu anda medya olarak bizler e, şu transfer e, olacak, şu oyuncu geliyor, şu oyuncu gidiyor ifadesini e, kullanamıyoruz. Biraz e, havada kalıyor iddialarımız. Bunu da ifade edelim. E, mesela Burak Elmas eğer görevine devam etseydi e, Beşiktaş'tan ayrılması şu anda e, çok büyük olasılık görünen e, Larin'le bir protokol yaptığı bilgisi gelmişti bize. Larin Galatasaray'da diyebilirdik Burak Elmas devam ediyor olsaydı. Ama <clears throat> e, şu anda e, Burak Elmas'ın e, başkanlığı e, biteceği için e, Larin defteri belki yeni baş Dursun Özbek için de açılabilir, Eşref Hamamcıoğlu için de açılabilir. Ama Galatasaray'da e, yani önümüzdeki yıl ben daha bu sezona göre, bu sezon çok sönük geçti Galatasaray açısından. Avrupa'yı tamam bir kenara koyalım. Avrupa'da başarılıydı ama ligde çok başarısız olan bir Galatasaray vardı. Önümüzdeki yıl ligde e, şampiyonluk yarışının içinde olacak bir Galatasaray izleyeceğimizi düşünüyorum.